Jeneratör mevcut. Sadece bağlanması lazım. Sol tarafta salonumuz. İçerideki bütün panjurlar elektriklidir. Buradan açılıp kapanabilir. Buradaki bütün panjurlar elektriklidir. Bütün kontrol mekanizması burada. Balkonumuz. Balkonumuzda da panjur mevcut. İçeride ayrı panjur mevcut. Evimiz çok güzel ışık alıyor. Ankastre. Dolaplarımız. Bütün malzemeler oldukça kalitelidir. Daha önce genç bir çift kalmış. Çok temiz kullanılmış bir daire. Yatak odası. Yatak odası da sabah öğlen gayet güzel güneş alıyor. Doğu tarafından ışık alır. Sabah uyanmak kolaylaşır. Solda yine portmantolarımız. Sigortalar burada. Hatta bir dolabımızda iki tane burada var. Burası da aynı şekilde. Telefon görüntülü. Evet. Güzel ışık alan dairemize güzel kiracıları bekleriz.